Herkesin yüzü gülüyor, keyifler yerinde. E, ritüellerine geri döndüler çünkü.
Konfor alanlarına yani.
Ne diyebiliriz, evet.
Tezat.
Neden?
Tarikat yolculuğu insanları konfor alanından çıkarmak için icat edildiğinden.
Ben pek öyle düşünmem.
Neden?
Aslında ekonomi politiğe dayalı bir şey benimki. Yani böyle yapıların içindeki bazı kişilerin art niyetli oluşları bir kenara. Gücün bu insanlara alan tanımasıyla ilgili.
İnsanları zikirle, ibadetle oyalamak gibi mi?
Evet. İslam ya da benzeri aksiyon biçimlerinin oluşumlarına baktığında böyle ritüelistik donanımları pek göremezsin. Yani daha yalındır, daha çıplaktır, gerçektir. Mesela faizin ortadan kaldırılması ya da kölelik ve cariyeliğin haklarıyla ilgili yeniden düzenlemeler. Sonradan çıkmıştır böyle törenler, giyimler, kuşamlar.
Katolik kilisesi diyorsun.
Ya öyle değil mi yani? Mesela bu da. Bizim şu an izlediğimiz o gurular gibi bir adam mıydı sence?
Yanıldığın demeyeyim de göz ardı ettiğin bir şey var. Her yaşam biçimi bir kültür oluşturur. Doğası gereği. Seküler yaşamda kendi mabetlerini, ritüellerini oluşturmadı mı?
Nasıl?
İkili dans. Saraylardan çıkıp sokağa yayılması. Beraberinde koca bir kültür getirmedi mi? Önce dans salonları. Sonra diskotekler. Bugün kulüpler. E dünyaca ünlü D J'lerin performanslarına bak. Büyük kitleler. Müzik eşliğinde o kadar insanın aynı ritimde dansı. E oraya bakınca da bir ayin görmüyor musun sen?
Matrix serisinin bir bölümünde yeraltı Zion şehrinde geçen bir sahne izlemiştim. Yönetmenlerin senin bu düşündüğünü aktarmaya çalıştıklarını hissetmiştim izlerken. Ama o kadar da değil.
Bak şimdi.
Cüneyt, dans etmemek günah değil çünkü.
Değil mi gerçekten? Türk sinemasında da bunun örneği vardır. Onlar gibi dans etmeyen, giyinmeyen kadın başrol oyuncularının aşağılanma sahneleri.
Ama yani karşısına koyduğu şey sonsuz ödül ya da Yaradan'ın seni onaylaması, onaylamaması gibi böyle büyük bir şey değil. Cüneyt bak, insan fıtratında bazı benzerlikler olsa da bu iki bakış açısı arasında çok ciddi bir fark var.
Dogma diyeceksin.
Evet, bu seküler kültürü oluşturanlar yıllar içinde değişime, dönüşüme hep uğramıştır. Hatta bu dönüşümü bir marifet olarak bile görürler.
Yani örnek olarak baksana mesela. Yani yüzyıllar öncesine ne kadar yakınlarsa o kadar muteber. Yani ruhaniyetini o eskilikten, o kadimlikten alır.
İnsanların buna da ihtiyacı var demek ki.
Evet. Hmm. Vahit gibilerin daha çok ihtiyacı var. Onca insanı zapturapt altında tutabilmenin en iyi yolu bu çünkü.
Bak şimdi döndük dolaştık aynı meseleye geldik. Tarikatlar kapatılsın, hepimiz dağılalım.
<laughs> Cüneyt, ben de bunu sürekli tekrarlamaktan sıkıldım, inan bana. Eğer bu işleyiş böyle olacaksa, yani Vahit gibileri ortaya çıkartacaksa, bunu istemekte bir mevzu bahis görmüyorum.
Seni ilgilendirmese
İlgilendiriyor. İlgilendirdi. Herkesi ilgilendirdi. İlgilendirecek Cüneyt. Sebebi ne olursa olsun bir ayrı kotu çıkacak senin gibi, Zeynep gibi. Ve o gün geldiğinde, eski yollar yetmediğinde, geçmişten bir ses gelecek, otur oturduğun yerde, icat çıkarma diye duvarlarda yankılanacak. Çünkü gücün en sevmediği şey,
paylaşılmaktır.
evet, maalesef.
Beni de böyle mi görüyorsun?
Sen daha bununla sınanmadın Cüneyt. Sınanacaksın. Mürşit olarak.
Bu konuyu sonrasında da konuşmak isterim. Tarikat konusunu.
Tabii ki.
Ama dediklerini düşüneceğim.
Biliyorum.